Selam.
Merhabalar.
Merhaba. Şaşırdın mı?
Yo, şaşırmadım ama niye buraya çağırdın diye merak ettim şimdi.
<laughs> Kırmızı oda hakkımız var.
Okey.
O yüzden seni çağırmak istedim.
Tamam, bunu çeviriyoruz değil mi?
Ha, çeviriyoruz.
Unutmayayım da şimdi.
Evet.
Bu arada üstün çok güzel. İlginç ama güzel. Yakışmış.
Yakışmış mı? Üçümüz de aynı şeyi giydik.
Bayağı yakışmış.
Üç kız arkadaş görmüşsündür.
Gördüm aynen, üçünüzü de gördüm.
Niye şaşırdın bu odaya çağırmama?
Yani normalde buraya hiç gitmeyiz ya ondan. Hep senin tarafa gelirim konuşmaya.
Ha, evet, normalde öyle ama kırmızı oda hakkımız vardı.
O bakımdan. O dedin çağırayım bir Ferhat'ı.
Aynen, evet, Ferhat'ı çağırayım dedim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz sanki bir şey beni bekliyor, bir sürpriz gibi.
Her şey yolunda.
Sanki bir şey diyeceksin gibi geliyor mu sanki?
Yok yok, öyle bir şey demeyeceğim. Hani bir sürpriz de beklemiyorum. Sadece ikimizin kırmızı odası bu. <laughs> Yani bir baskın bir şey, herhangi bir şey olmayacak.
Baskın yok.
Yani. Artık öyle şeyler.
Senden bir şey... Yok zaten kötü niyetli mi?
Aynen.
Yani bir şey mi diyeceksin gibi geldi bana sanki ama.
Yok, kırmızı odaya çağırdım. Seni tanımak istediğimi biliyorsun.
Tamam, süper.
Sen beni tanımak istiyor musun?
Biliyorum. Yine aynı konular tabii, yine aynı.
İşte aynen, yani bunları konuşalım dedim.
Tabii seve seve.
Birbirimiz hakkında konuşalım. Bizim kırmızı odamız güzeldi çünkü ilki.
Aynen seve seve. Demin aynen. Yok seve seve. Ben demin zaten Batman'dan konuştum bu konuyu yine.
Hı.
Dedi ne diyorsun falan filan. Durumlar nasıl? Yani uzun lafın kısası. Şimdi yine sıfırdan başlamak istemiyorum.
Hı hı.
3 gün dedim mi karar vermem lazım.
Ve birisine daha yüksek değil misin?
Günüm <clears throat> o konuyu geçsek.
Zor yerden mi sordum?
Zor yerden sormadım ama böyle fazla
Açmak istemiyorsun. İçinde mi yaşamak?
ya açmasını açarım da. Ya böyle şey gibi düşün. Bak şimdi.
Evet, kısa.
Bak şimdi mesela. Ha bak mesela şimdi. Süper bir şey. Sen Görkem'e ne konuştun orada mesela? Demin biz orada hani şey, dün şeyden yastıklardan atmıştık ya birbirimize hani. Görkem sen İlayda oturuyordunuz o koltukta. Kızlar evinde.
Neden dedim çocuğa hani tam anlamıyla söylemiyorsun, yanlış anlıyor dedim, Türkçesi eksik olduğu için.
Okey.
Ben dedim sen o yokken senin canlı yayına girmiştim ama yanlış anlamış dedim. Artık bunu hani söylerken daha dikkatli söyleyin dedim.
Okey.
Bu.
Ne dedi?
Ve dedim şey, bana ikide bir şey diyor, sen tutarsızlık yaptın falan diyordu. Ben dedim ben tutarsız bir insan değilim yani, net.
Tutarsız ne demek ki?
Sen de net bir insan değilsin.
Aa, okey.
Hemen bana ilgim varken gittim falan filan tarzı bir şeyler söyledi ama yorum daha yapmadım.
Yani bence şu şimdiye kadar netsin. Bence yani. Bilmiyorum belki de yanlış.
Yani evet.
Yani bence netsin.
Yo, ben böyle görüyorsan
Abi belki de net dışına şey demek istiyor sana o Kararsız değil onu
Olabilir ama hiçbirini kabul etmiyorum. Kırmızı odamda da sadece ikimiz hakkında konuşmak istiyorum.
seve seve. Biraz zaten yanına gelirim yine. Güzel güzel konuşuruz. Biraz daha konuşmaları.
Burada da güzel güzel konuşabiliriz.
Ama işte zaman orası özel.
Ama burası özel alan. Burada daha özel. İkimiz varız.
Daha mı özel oluyor?
Evet.
Ben çünkü bilmiyorum, yeniyim yani. Bana öğretmen lazım.
Burası özel, özel şeyler konuşabilirsin burada.
Seve seve. Özel konuşma.
Seve seve diyorsun ama konuş.
Ya ben özel konuşmayı çok seviyorum. Onlar da çok önemli konular böyle mesela.
Tamam, konuş o zaman. <laughs> Ya ver, konuşsana o zaman.
Cidden diyorum. Konuşacağım, beni rahat bırakmıyorsun ki.
Tamam.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Biz en son nerede kalmıştık? Bir konuda kalmıştık. Ailede hatırlıyor musun? Ailene saygı gösterir misin falan filan.
Hı hı. Evet.
Seninle saygı ne zaman biter? Aileye karşı. Onu sen soracaktın.
Senin ailene karşı mı?
Aynen. Onu sen soracaktın, kalkmamız gerekiyordu en sonunda.
Yani çok büyük bir hakaret edilirse benim aileme, senin ailen tarafından.
Yo yo sana, aynen sana karşı, aynen öyle.
Tam senin ailen tarafından benim aileme, bana.
Sadece sana. Sadece sen. Şu an sadece sen.
Yani evet. Çok büyük bir hakaret olursa yine saygım bitmez de iletişim belki kesilebilir. Yine yani yaşça büyük oldukları için saygısızlık yapmam, abartmam ama hani ne yaparım?
Aynen.
Sana bunu söylerim, anlatırım. Sonra görüşmelerimi azaltırım, iletişimimi keserim belki. Hani bu.
İletişim kesersin.
Ama şeyin çok büyük bir olaydan bahsediyorum. Yani çok kaba laflardan bahsediyorum. Ama böyle bir saygısızlık yapmam, bir özür beklemem yani ailemden.
Okey.
Çünkü onlar yaşça büyük benden.
Senin anne baban beni sever mi sence? Onu düşündün mü hiç?
Babam sever.
Baban sever.
<laughs> Evet. Babam sever de annem için birazcık sınavlardan geçmen gerekiyor.
Biraz. İlk sınav ne olur?
Yani ahlakın, merhametli olup olmamayışın, saygın, ahlak bu.
Okey. Okey, anlıyorum.
Böyle daha ahlaklı, oturaklı.
Tabii tabii, orada bir olacak değil zaten.
Evet. <laughs> Öyle.
Şöyle, aynen. Ve en son sınav ne olur annende? Zamanla geçti maalesef.
Ama bitti.
Ben kahve yapıp gelirim, orada konuşuruz. Çünkü bu konuyu
Ama hiçbir şey konuşamadık.
5 dakikada konuşamayız, 15 dakikada.
Burada farklı şeyler konuşacaktık işte o yüzden.
Ne farklı şeyler.